Merhaba arkadaşlar, ben Hile Akademisi. Şimdiki hilemde sizlere Stick Run ayakkabı hilesini göstereceğim. Shoes hilesi. Arkadaşlar, sitemize girelim. Ardından arkadaşlar, Access Token link var. Yanında here var. Ona tıklayalım. 5 saniye bekleyelim ve reklamı geç diyelim arkadaşlar. Erişim anahtarı diyor, yanında kod verecek ama bazı kişilerde vermeyebilir. O yüzden erişim anahtarı al diyelim. Ben sıfırlayayım, clear diyerek sıfırlayalım. Ve buradan herhangi bir seçeneğe tıklayalım. Mesela arkadaşlar, user alttan sonra games alttan sonra activity tıklayalım. Get access token diyelim. Çıkan şeye tamam diyelim. Eriş kod geldi. Kodu kopyalayalım. Sitemize girelim. Access token diyor. Ya, CTRL V yapalım. View item diyelim. Arkadaşlar, Swift Shoes diyor. Evet mi hayır mı diyor. Evet diyelim. Arkadaşlar, sayfayı yenileyin diyor. Bir saatlik arayla yapabilirsiniz bu hileyi. Şu an program yüklüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok fena kasıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi item gelmedi ama ayağımıza giydirdi. Hilemiz bu kadar. Hile Akademisi'ni takip etmeyi unutmayın.